Ve Yılmaz Güney'in geldiğini söylediler. Ben yukarıdan aşağı indim hızlı hızlı. O kadar güzel güler ki o güldüğü zaman, yani ciddi durduğu zaman da çok sert bakışlı. Ondan sonra elini omuzuma böyle pat diye vurdu. Geldik işte burada böyle. E, demek evim burası dedi. Böyle böyle baktı. Kitaplara baktı. Çok beğendi. İşte dedi, hanımına dedi ki yani
Eşi Fatoş Hanım.
Türkiye'de işte böyle herkes Osman Şahin gibi böyle kitap okusa yani Türkiye bu ülke nasıl güzel olurdu dedi. Böyle böyle şey yaptı. Hep gülüyor böyle.
Seni Güney filme davet etti değil mi baba? İlk kitabın Kırmızı Yel'deki Musalim ile Kuş'te filme çekmek istiyordu.
Evet, Güney Film. O zaman sen dedi Güney filme gelsene dedi. O zaman kızım bütün sinema şeyi Cağaloğlu'ndaydı.
Cal, evet, evet baba.
Cağaloğlu'ndaydı.